Sevgili dinleyenler, programımızın ilk bölümünde Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Hocam programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Sıla Hanım.
Çok teşekkürler. Bugün ilginç bir durumu konuşacağız sizinle, Tanrı kompleksini konuşacağız. Ne demek bu acaba? Tanrı kompleksine sahip olmak nasıl bir şey?
Tabii e, Tanrı kompleksi e, literatüre psikanaliz çalışmalarında girmiş. E, aşağı yukarı yüz yıllık, yüz yüz elli yıllık geçmişi var.
Hı hı.
E, bu e, Tanrı kompleksi e, hep işte aşağılık kompleksi, üstünlük kompleksi, Oedipus kompleksi gibi, suçluluk kompleksi gibi kompleksler tanımlanırken Tanrı kompleksi de bazı kişilerdeki bir e, kişilik özelliğini tanımlıyor. Mesela burada.
Hı.
Yani bu kişilik özelliğini tanımlıyor. Bu kişilik özelliği çoğunlukla narsistik kişilik bozukluğu olan kişilerde oluyor ama narsistik kişilik bozukluğu anlamına da gelmiyor. Yani o kişilerde oluyor.
Hı.
Bu kişilik bozukluğun olan kişiler özellikle yani bu komplekse sahip olan kişiler çevresinde insanlar üzerine aşırı güce ve etkiye sahip oldukları olurlar veyahut olma eğilimindedirler.
Hı hı.
İnsanlar üzerine güç ve etkiye sahip olma eğiliminde e, ve bu kişiler e, insanları e, domine etmekten zevk alırlar, hükmetmekten, buyurgan yaklaşımlardan zevk alırlar.
Hı hı.
Kendisi yeryüzündeki tanrısı gibi hissederler. Yani gerçekten onların düşünceleri öyledir. Onların doğruları öyledir o kişilerin.
Hı.
Mesela üstünlüğün kompleksi öyle değil.
Hı hı.
Üstünlüğün kompleksi e, farklı bir şey. Üstünlük kompleksi bir kimse yani diğer insanlardan üstün olmadığını bilir ama bir insanlar üzerine üstünlük kurarak insanları hükmetmeye, yönetmeye çalışır.
Ha, bu bir yöntemdir onun için.
Bu yöntem onun için üstünlük kompleksi oluşturur ve insanları ezerek kullanır. Mesela gene bu narsistik kişilik bozukluğunun özelliklerindendir.
Hı hı.
Yani bu, bu kişi bu kişiler de kendi buna inanırlar. İnandıkları için de etkili olurlar kendilerinin. Aşırı özgüvenleri vardır kişilerin.
Hı.
Yani aşırı özgüvenleri. Bu e, komplekse sahip olan bireyler e, bu özellikle diğer insanlardan daha bilgili ve yetenekli olduklarını inanırlar.
Bu, buna içlerinde inanıyorlar.
Ve
O zaman gerçeklik algılarıyla ilgili bir e, sıkıntıdan mı bahsediyoruz?
tabii benlik salgı, benlik algıları, benlik saygı, mesela depresyonda benlik algıları benlik seviyesinin altındadır. Bunlar da benlik algıları benlik seviyesinin üstündedir.
Hmm.
Yani benlik gerçek kişiliklerinden farklı üstün görürler kişileri.
Yani benlik algılarıyla benlik saygısının eşit olması lazım.
Hı hı hı.
Bunların benlik saygıları çok yüksek olduğu için kendilerine yani olmayan şeyi kendilerinde var zannederler kişiler.
Hı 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 hı.
Ve küçük başarılarını çok abartırlar. Her yerde kendilerini överler.
Toplum içinde nasıl ayırt edebiliriz hocam? Bir de e, belki narsistik kişilik bozukluğuyla arasındaki farklara da değinebilirsiniz.
Tabii.
E, kim narsisttir, kim Tanrı kompleksine yatkın, nasıl ayırt edebiliriz?
Tabii.
Hangi hareketlerinde?
Tabii. Tabii mesela bu kişileri bir tanımlarsak ayırt etmesi zor değil, kolay değil. Yani bu düşünce yapısında olan kişiler diğer insana karşı duygusuzdurlar, katı davranırlar. Merhametsiz diye bilinirler.
Hmm.
Yani merhamet duygusu kaybolmuş insanlardır. Yani başkalarının ihtiyaçlarını hiç dikkate almazlar. Yani çoğu durumlarda da hep başkanı aşağılarlar, aşağılarlar. Onu bunu senin için yapıyorum derler. Bu şekilde.
Hı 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 hı.
Aşağılarlar ki yani hep insanlar kendilerine biat etsin diye isterler. Kendilerine itaat etsin şahsına isterler. Bu, bu tarzdaki kişiler çok böyle yani şahsını öven kişileri yüceltirler. Kendilerine bağlı, sadık olan kişileri yüceltirler. Bu kişiler herkes yani her şey onun üzerinde aşırı derecede özgüvene sahip olan kişiler, bunlar cehalet özgüveni de deniyor. Olmayan şeyleri var zannederek bilmedikleri halde kurarlar. Yani ilk anda da etkilerler. Mesela çok iyi satıcı olurlar. Çok iyi pazarlamacı olurlar.
Hı.
Çok iyi propaganda yaparlar. Çünkü yaptıkları şeylere inandıkları için karşı tarafı inandırırlar. Bu tarzda.
Hı hı.
Onun için çok tehlikelidir bu tarz kişiler. Yani inandıkları ama eleştirdikleri zaman eleştiren kişiyi ezer geçerler, dümdüz ederler bu şeylerin.
Hı hı.
Diğer insanların ondaki ihtiyaç, mesela diğer insanları özellikle onların ihtiyaçlarını, davranışlarını nasıl etkilediğimi, bu insan niye üzdüm, nasıl üzdüm diye bunu umursamazlar.
Evet.
Yani umursamazlar, kendi çıkarları için kullanmaktan çekinmezler. Bir hata olduğu zaman hemen başkasını suçlarlar. Özellikleri bunların.
Hı hı.
Çok ıskarlar. Mesela bu kişiler şeye yani böyle marka düşkünüdürler. Marka düşkünü bak. Yani biraz hani var marka düşkünlüğü, kapital sistem marka düşkünlüğünü teşvik ederken insanlardaki bu kompleksi teşvik ediyor aslında.
Hı hı. Ben en iyisini hak ediyorum gibi bir.
En iyisini hak edeyim diyor. Mesela kişiye özel gömlek diyor.
Hı hı hı.
Do ismini yazar verin, büyük büyük paraya sattırır. Yani hatta ben hiç unutmam, Hayrettin Karaca rahmetli biliyorsunuz.
Hı hı.
Onun Yalova'da bir arboratoryumu vardı. Orası müthiş, çok güzel bir şey. Ne oldu şimdi bilmiyorum. Çok güzel bir şey vardı vakfının. Orada bizi bir gezdirirken bir böyle özel bir e, işlenmiş bir şey gösterdi. Bir e, saksı ağacı gösterdi. Dedi bu ağaç dedi şeydir. Özel yapılmış dedi. Parası çok aklı az olanlar için dedi.
Mesela işte yani böyle, bu sadece sende var dedirtir.
Hı, evet. Hı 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 hı.
Sadece bende var, başka hiç kimsede yok dedirtmek için onu alırlar. Parasını, büyük para verirler buna. Yani takdir, övgü, onayla beslenirler bu özellikte olan kişiler.
Hı hı.
Yani ve yani eleştiri kabul etmemeleri en önemli taraflardır. Yani bu üstünlük duyguları bu nedenle yani özellikle e, savunma şeyin üstünlük kompleksi denilen durum savunma mekanizması. Ama bu kişiler ne kadar mükemmel ve üstün görünmek istedikleri nedeniyle çok e, şeyler böyle o özgüvenleri nedeniyle etkileyicidirler. Kendilerine akıllı ve yetenekli dedirttikleri insanları bu o insanlar artık önemsemezler artık, nasılsa ben bunu teslim aldım gibi düşünürler. Kendilerini övenleri şey, savunurlar.
Hı hı.
Onları beslerler. Yani kendi çıkarını olan ya, yani çıkar duygusu kendine yöneliktir.
Hı hı.
Hak duygusu kendine yöneliktir bu kişilerin. Mükemmelli yani şu arka planda psikolojik dinamiği nedir diye yapılan analiz çalışmalarında hani erkek çocukların babaları gibi olmak isteği vardır. Babaları taklit ederler ya çocuklar.
Evet, evet.
Babalar bunun gibi. Ya da anneleri, kız çocuklar anneleri taklit ederler. Bu burada yani bu o taklit etme hissi, bunlar kendilerini Tanrı gibi gördüklerinden Tanrı'yı tak, taklit et, etmeye çalışıyorlar. Yani ben Tanrı gibiyim de Tanrı'nın mükemmelliğini kendilerinde olduğunu ta- taklit ediyor, onu taklit ediyorlar.
Hı.
Bir çocuğun babasını taklit etmesi gibi Tanrı'yı taklit ediyoruz diye yeryüzü Tanrısı denir bu kişilere.
Hı hı.
Alçak dağları ben yarattım tarzında konuşulur. Ve bu e, çocukların doğal gelişiminde bir dönemde olur bu.
Hı.
Yani insanın hepimiz, her herkesin gelişiminde bu tarz hani narsistik özelliklerle birlikte bu, bu tarzda olur. Ama olgunlaştıkça o e, ilgi ve sevgi yatırımını e, kendi egosuna değil diğer insanlara, hayatı topluma yapar. Bu kişiler sevgi ve ilgi yatırımını sadece kendisine yapar. Ve kendisine yapılan ilgi ve sevgi yatırımıyla beslenir.
Hı.
Bu e, e, psikolojik tatmini böyle e, sağlarlar. E, bu, bu özellikler nedeniyle e, bu, bu hangi çocuklar böyle yetişmiş, yani hangi çocukluğu nasıl diye araştırılıyor böyle Tanrı kompleksi olan kişiler. Ve bunları çok akıllı ve yetenekli dedirtmek istedikleri çok çalışırlar.
Evet.
Çok çalışırlar ve onun için de başarılıdırlar ama e, kişilikleri sevilmez.
Hı hı hı. Hı, sosyal ilişkilerde sıkıntı.
Sevilmez. Tabii tabii. Yani sıkıntı, sos, yalnız kalırlar zaten. Gücü kaybettiği zaman yapayalnız kalırlar.
Hı
Yani çocuğa sınır, mesela bakıyorsun çocuğa aşırı sevgi vermiş, hatta koşulsuz sevgi vermiş. Anne babaların çocuklarında sınır koymamışlarsa çocuğa narsist oluyor. Hitler öyle mesela.
Hı, evet.
Hitler'de tanrı kompleksi var. Yani narsistik kişilik özelliklerinin, narsistik kişilik özellikleri olan herkese tanrı kompleksi olmayabilir. Mesela tanrı kompleksi olmayan çok mütevazi görünen narsistler vardır böyle.
Hı hı hı.
Yani mükemmeliyetçi, tertip düzenli, temiz, tarz, tanrı kompleksi yoktur ama şeydirler.
Hı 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 hı.
Yani empati yoksunudurlar. Bunlar da, e, bunlar tam şey, e, tanrı kompleksi olan kişiler burada tamamen kendilerine e, tanrısal bir kutsal, kutsallık e, atfederler kendilerine. Bu özellikleri nedeniyle e, çok şeydir. Güç eline geçtikleri zaman önündeki şeyler ezip geçerler kendilerine engel olacak kişileri. Bu yani de, de, şey Hitler'e karşı zaten e, e, İkinci Dünya Savaşı'ndan e, <clears throat> demokrasinin, e, insan hakları evrensel beyannamesinin yayılmasını biz yayınlanmasını Hitler'e borçluyuz.
Evet.
Yani Hitler'in o narsizmi, muhalefeti yok etmesi ve e, şeyin e, o gelişen e, şeyin, yani onun için yirminci yüzyıl diktatörler yüzyılı olmuştur sanki.
Hı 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 hı.
Böyle o özellik nedeniyle bakmış bu birinci, ikinci Dünya Savaşı'nın ortaya çıkışındaki en büyük sebep adaletsizlik olmuş. Bu kişilere kişiler sınırlarını bilememişler. Muhalefet kutsaldır onun için. Hatta Osmanlı'nın son dönemlerinde meşrutiyete geçiş çalışmaları yapılırken tartışmalarda geçen güzel bir söz var. Ad, adalet mu, e, muhalefet muvazene adalettir diyor Osmanlı.
Hı hı.
Adalet, ad, adaletin denge, adalet sağlar, adaletin ölçüsüdür.
Hı hı.
Muhalefeti tolere ediyorsan adalet vardır. Bu kişilerde adalet duygusu yoktur.
Hı hı.
Hiç, yani adalet hak duygu kendine yönelik olduğu için duygusu yoktur. Yani, yani Fransız ihtilali de bu tarz kişilere karşı çıkmıştır. Yani kral, krallığın verdiği o komplekslere karşı mesela bunu e, İngilizler e, çok yumuşak bir şekilde bu geçişi yapmışlardır. Fransızlar çok gürültülü e, ihtilalle yapmışlardır. Yani o Akdeniz toplumu olduğu için daha heyecanlı bir toplum herhalde.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada en çok kullanılan tabirlere bakın. Osmanlı'nın meşrutiyet döneminde kullanılan tabirler adalet, müsavat, e, e, hürriyet, uhuvvet diye geçiyor. Yani adalet, eşitlik, e, özgürlük, hürriyet ve E, uhuvvet, barış, kardeşlik.
Evet.
Bunlar, bunları savunan bir hareket Fransız ihtilalde e, küresel dönüşüm yapmış insanlıkta. İkinci Dünya Savaşı bunu hızlandırmış. Bunların bunun sebebi işte bu Tanrı kompleksi olan kişilerin zalimliği. Zalimler bunların arasından çıkar.
Hı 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 hı.
Ve aile ilişki evliliğin en büyük sebeplerinden birisi budur. Yani genellikle eşler de aman sorun çıkmasın idare edeyim diye hep fedakarlık yapa yapa bu kişileri beslerler egolarını. Yani çocuklarda da böyle aşırı sevgiden çocuğum özel olsun, önemli olsun diye çocuk kendine yeryüzü tanrısı gibi gören çocuklar yetiş, yetişiyor.
Büyük.
Şu an narsizm salgını var A B D'de.
Evet, evet. Ama Tanrı kompleksine ulaşması bambaşka bir hastalık diyebiliriz herhalde.
Tabii o orada artık şey tamamen şey halinde, yani kendini kutsallaştırıyor orada.
Evet.
Yani narsistik kişilik hepimizde var. Eleştirirse düzelebilir o.
Aha.
Kişilik bozukluğu olduğu zaman artık e, Tanrı kompleksi ihtiva eder o narsistik kişilik bozukluğu olan kişilerin içinde, kişiliğinde. Yani, e, o bir özellik olarak e, tanımlamak gerekir.
Evet, evet.
Yani Tanrı kompleksi şu anda tanımlama kitaplarına girmiyor. Daha çok eski literatürde olan bir e, kompleks. Yani öyle bir bir insanda Tanrı kompleksi hastalığı var demek doğru değil ama bir kavram olarak kullanılan bir kavramdır İnsanı analiz ederken.
Peki nasıl nasıl tedavi edilebiliyor bu? Ben o, o kişi herhalde tedaviye ihtiyacı olduğunu kabullenmesi bile bir problem.
Yok. Tabii bu kişi genellikle eşine sen git tedavi ol, benim bir şeyim yok der. Yani bunun, öyle, bu tarz diyorsa bir kere mesela trafikte var da sen benim kim olduğumu biliyorsun diyor, diyor mesela bunlar.
Hı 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 hı.
Bu tarz kişilikler hep böyle gene bakıyorsun arka planda yani nasıl sen beni bana hayır diyebilirsin, nasıl beni eleştirebilirsin diye hiç hayır hayır diyemezsiniz bu kişilere.
Hı hı.
Hayır dediğiniz zaman sizi ezer geçer. Onun için küçük yaşta bu çocuğa sınırlar öğretilirse, yani burada anne babalar şu anda çocuklarını evin çocuk erkil o toplum olmaya başladı. Yani bizim toplumumuzda çocuk erkili, ataerkil, anaerkil değil, çocuk erkil. Yani çocuk evin küçük hükümdarı gibi, evin lideri gibi.
Hı hı. Evet.
O çocuk e, narsistik kişilik özelliği yetişiyor. Eğer narsistik kişilik özelliğinin şeyini de dozunu kaçırırsa da tanrı kompleksi haline geliyor. O kişi de içinde oluşuyor. Ve bu kişiler e, aşırı çalışkan, disiplinli şey olduğu için de böyle idealist oldukları için de hedefe ulaşmak için her şeyi yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani yapıyor. Tanrı kompleksinde olan kişi de makyavelisttirler.
Evet.
Hatta bunlara karanlık üçlü de denir yani buna makyavelisttirler, hatta antisosyaldirler, suça beceriklidirler.
Aha.
Bir diğer özellikleri de büyüklük duyguları, narsistik özellikler vardır. Yani karanlık üçlü dediğin zaman bu en büyük suç makinesi haline gelirler. Hiç acımasızdırlar. Yok yani kendisini yakınlarını öldürenleri görüyorsunuz. İşte onların çoğunda bu şey var. Sen beni nasıl eleştirirsin? Sen bana nasıl yan bakarsın? Diye söyleyerek yani bu yüz dolar için adamı öldürüyorlar mesela.
Evet.
Bu tarz hiç karınca gibi görüyor, böcek gibi görüyor.
Yani hatta bunun gibi böyle şey olan bir Bağdat Caddesi'nin bir trafik kazası oluyor. Trafik kazasında şey bir genç hızlı şey, lüks arabayla giderken bir polis şey taksici arabasının yanında ayaklarını taksici öldürüyor. Ka- karakola götürüyorlar böyle. Diyor ki ya ne olacak diyor. Ne telaş ediyorsun diyor. Bir taksi şoförü öldü ne oldu ki diyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Burada tamamen bir yani onun çocuğu var, kardeşi var. Hiç empati yok. İşte ama bu çocuğu araştır.
Evet.
Her iste iste, iste karşılanmış, her dediği yapılmış. Evin küçük hükümdarı gibi yetiştirilmiş ve en sonunda da artık herkesi karınca gibi gören kişiler. Yani bunlarda bakıyorsun bu kişiler eğer iyi niyetliyse bu tarzdaki kişiler yani eleştirildiği zaman kendini düzeltebiliyor.
Hı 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 hı.
Yani onun için toplum sosyal dinamikler içerisinde böyle uygun dillerle e, bu, yani doğru bu, yanlış bu, yani <laughs> burada alçak gönüllü olmak insanlardan daha düşük olmak değil. Yani insanlarla eşit, yani hak ve fırsatlarda eşit olmaktır insanlarla. İnsanlarla.
Hı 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 hı.
Yetenekler farklı olabilir. Yani bu nedenle bu tarz kişilerin eğitim çok önemli. Bunlarla yaklaşımda.
Evet.
Yani annenin babanın tutumu önemli. Ama böyle birisi varsa da sınır koymaya bir sınır çalışması yapıyoruz böyle bir kişi geldiği zaman. Yani kendi, sen nasıl ailede binada sınırlar vardır, dairelerin sınırları, kişilik ilişkilerinde de sınırlar vardır. Kendi sınırını korumayı bilen kimse ezdirmez kendini.
Hı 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 hı.
Bu şekilde.
Evet. Çok teşekkür ederiz efendim bize katıldığınız için bugün de.
Rica ederiz, estağfurullah. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Sağ olunuz, hoşça kalınız. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan konuğumuz oldu.